Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S'de başlıkta da olsun, ekranda da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, D L S hileleri gerçek mi? Gerçekse de nasıl yapılır? Onu göstereceğiz. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şöyle oyunun sesini kısalım. Ve şöyle oyun oynarken arkadaşlar şimdi size D L S'nin A P K'sından, hilelerinden bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar D L S'de şöyle bir baskımızı yapalım. İlk olarak arkadaşlar D L S yirmi dörtte hile mevcut mu? Şimdi bu konuya bir açıklık getirelim. Arkadaşlar D L S yirmi dörtte hile şöyle mevcut. D L S'nin eskileri, eski şeylerinde mevcut. Eski sürümlerinde mevcut. Mesela D L S on dokuzu, yirmiyi biliyorsunuz artık herkes hileli yapıp oynayabiliyordu. Ama arkadaşlar D L S yirmi bir, yirmi iki, yirmi bire de, hatta yirmi biri de hile yapılanlara sayalım. yirmi birde de arkadaşlar çok hile yapan oluyordu. Ama yirmi iki, yirmi üç ve yeni sezon oyunu yirmi dörtte D L S hileleri mevcut değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kanalımda eskiden beri de sizlere, beni eskiden beri takip eden kardeşlerim bilir, hepsini anlatıyordum. Peki arkadaşlar D L S yirmi dörtte yirmi üçte hile niye mevcut değil derseniz, D L S'nin arkadaşlar eski sürümlerinde oyun mod yapmaya çok açıktı ve çok oyun açığı vardı. Ama artık arkadaşlar D L S bunu kapattı ve D L S ne bileyim işte böyle yirmi üçte yirmi dörtte yok telefonunuza kod gelecek diyenler var. Birkaç tane daha yeni göz attım. Yok telefonunuza kod gelecek. Ondan sonra e, o kodu girdikten sonra ona siteden onaylanacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın D L S yirminin hilelerine girin. Hepsi O B B ve data dosyası halinde mevcut. Diğer türlü arkadaşlar hiçbiri mevcut değil. Bir de başlığa yazıyorlar yüzde yüz kanıtlı, yüzde yüz gerçek. Öyle bir şey inanmayın arkadaşlar. Çünkü telefon numaranıza bu kez de kodu girdikten sonra arkadaşlar telefonunuza böyle absürt sitelerden reklam gelmeye başlayacak ve sizin başınızı ağrıtacak. Acaba diyeceksiniz ben nerede yaptım? Yani D L S yirmi dörtte arkadaşlar hile yapmanın olasılığı çok düşük. Hatta neredeyse yüzde sıfır bir diyebilirim. Böyle telefonla yok sitedenmiş, yok kod gelecekmiş, bunlara inanmayın arkadaşlar. D L S'nin hilesi yirmide oluyordu. O da ayrı bir oyun şeklinde yeniliyordu. Yani aktif oynadığınız oyuna etki eden, dışarı gitti. Aktif oyuna etki eden bir hile şu anda mevcut değil. Mega modlar vardı arkadaşlar. Bakın adı üstünde mega mod. Onu indiriyordunuz.
Onu yirmi birde falan ben çok gösteriyordum. İndiriyordunuz oyununuzu arkadaşlar. İstediğiniz gibi yok işte gol atıyordunuz. Çarpı vur bakayım bir çarpı on gol falan. Onlar eski sürümlerinde mevcuttu. yirmi bir, yirmi olsun. yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dörtte arkadaşlar artık bu işi çok zorlaştırdılar. Ha, eğer ki arkadaşlar olursa ki ben, ben zaten bunları kendim de deniyorum. Olursa ki eğer ki oluyor dediğim hile çıkarsa ki arkadaşlar ben bunları zaten sizinle paylaşıyorum. Beni bilen bilir. Ama arkadaşlar diğer türlü şu anda aktif oyuna etki eden hiçbir hile mevcut değil. Bunu bir baştan söyleyelim. Ee, bakın Ankara gücünü de aldık. <clears throat> Çok kaçırtmaya başladık. Size zaten arkadaşlar D L S'yi öyle çok bir biliyorum biraz paraya yatırmaya ihtiyaç duyduruyor oyun kendini ama zaten diğer türlü bir çok öyle çok bir D L S'nin zorluğu yok. Şöyle bir vurduk. Bir gol atalım da bari lig, ligin maçında, lig maçında. Aksi takdirde arkadaşlar dediğim gibi oyuna etki eden bir hile yok. Öyle inanmayın. Zaten bakın hilenin hiçbir türlüsü iyi değil. Tavsiye etmiyorum. Ha ben sadece isteyen kardeşlerimiz oluyor. Onun için videolarımda gösteriyorum. Başında da diyorum bakın diye, e, hile yapmayı tavsiye etmiyorum. İstediğiniz diye gösteriyorum diye. Vur bakayım, Dybala attı golü. <clears throat> Eskiden de ama o arkadaşlar. Şimdi artık böyle etki eden gol falan yok. Bunu da söyleyelim. YouTube'da dolananlara, öyle dolanan videolara da inanmayın arkadaşlar. Biraz da sesim gitmiş. <clears throat> Kusura bakmayın. Uzaklaştıralım şöyle. Hamilton attı aşağı Dybala. Dybala'dan bir aşıttırma gelir mi? Geldi de Igo Pasas. Şöyle uzaktan yokladı kaleyi Igo Pasas. At. Neymiş ismi? Ha, Iago Aspas. Pardon. Pasas demişim. seksen dördüncü dakika Halil F C durumu iki sıfıra getiriyor Ankara Gücü adına arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Hadi bakalım. Arapasını çok güzel gördük. Aspas'a. Aspas'ın önünde Iago Aspas. Iago Aspas üçüncü golümüzü atıyor ve durumu üç sıfıra getiriyor. Aspas da arkadaşlar biliyorsunuz güzel bir oyuncu. Artı üç verdi hakem. Yan hakemimiz Hamilton. Hamilton attı geçti. Costa, Aspas. Aspas bugün çok istekli ve durum üç sıfır bitiyor arkadaşlar. Ankara Gücümüz kazanıyor. on numaralı formasıyla. Kimdi o? Ee, interneti de kapattık. Şöyle çevrim dışı oyna diyelim.
Ee, şöyle lafı da uzatmayalım arkadaşlar. Kısaca toplayalım. Yani dediğim gibi D L S yirmi dörtte şu anda hile mevcut değil. Olursa ki ben sizinle zaten paylaşıyorum <laughs> arkadaşlar. Ee, peki arkadaşlar bunu adamlar diyorsunuz nasıl artıyor falan. Arkadaşlar bunu yani video ile oynaması o kadar zor değil. Bunun e, editini yapıyorlar. Çok kısa bir zaten bütün artık edit programlarında onu kısa bir şekilde hemen oraya kesiyorsun arkadaşlar. Artışını oraya yükseltebiliyorsun. O çok kolay bir şekilde dediğim gibi yapılabiliyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.